Merhaba arkadaşlar, ben Berke. Ee, oyun kapısına hoş geldiniz arkadaşlar. Yapı kapışmasının ilk bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Yanımda Barkın var. Merhaba Barkın.
Merhaba.
Ee, arkadaşlar bugün yapı kapışmasının ilk videosuyla karşınızdayız. Ee, bugün yapı kapışmasında ilk yapacağımız şey arkadaşlar, ee, ne yapacaktık?
Saat. Ee, yok kılıç.
E, evet arkadaşlar, istediğimiz bir kılıcı yapacaktık. Gördüğünüz gibi arenamızı böyle ben bayağı geliştirdim buraya. O K yaptım, oyun kapısı. Canlandırdım. Ee, bu arada yanımda abim de var. Merhaba abi. Neyse, o konuşmayacakmış. Ee, şimdi ne?
Kılıç.
Evet.
İstediğimiz bir kılıç.
Şimdi sen malzemeleri al, ben de alıyorum.
Hmm. Şuradan şunu al.
Malzemelerin ne olduğunu bilmiyorum ya. Şunu şöyle yapalım. Şunu. Şunu. Bunlar yeter mi?
Ben yapmaya baş... Aa, akşam oluyor ama.
Yatabilirsin bak, yatak koydum.
Yatacak. Ben yatıyorum valla.
Tamam. Ben de yattım. Sen de yat. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yatacağımız yerde böyle. Her akşam olduğunda böyle yatacağız. Şimdi ee, başla da başlayalım Barkın.
Başla.
Tamam arkadaşlar, başlıyoruz. Şöyle. Ama ben daha ilk defa neredeyse kılıç yapıyorum. Sen de değil mi Barkın?
Hı hı.
O yüzden nasıl yapacağımızı bilmiyoruz.
Ben kılıcı ben üçüncü yere koydum. Oradan bakıp yapıyorum ben.
Ben ilke koydum.
Ha?
Ben ilk yere koydum.
Yapıyorum
Daha demin nasıl yapmıştım ya? <clears throat> Ha, böyle. Benimki küçük olacak.
Ben yapmamışım. İşte.
Benimki bayağı küçük olacak ya. Ama neyse.
Süre yok değil mi?
Ha? Süre var.
Süre yok.
beş dakika.
Oo, ben beş dakika, dakika.
Neyse, bitireceğim zaman ama on beş dakikayı tabii ki de geçmeyecek.
Ne?
Zaman.
Ya.
Uy, şekil durdu la. Ama şuraya da şöyle yapalım mı? Yok.
Sen yünden mi yapıyorsun?
Hı hı. Siyahları yüzden yapıyorum.
Ben hiç yünden yapmıyorum. Kömür, diamond, kil. Benim kömür az kaldı.
Nasıl bitiyor mu?
Evet.
Sen küçük yapıyorsun tabii ama.
Yo, o kadar da küçük olmadı. Seninkini var ya, çok merak ettim.
Ben de.
Sen kendini mi merak ettin lan?
Yok seninkini.
Dur, sapı küçük oldu ya. Bakayım. Oldu mu?
Benimki bayağı bir saçma oldu.
Benimki de sayılır. Ama benimki de güzel olmadı değil. Şurada bir şeylik var da. Kötülük. Nasıl yapacağımı anlamadım. Tuhaf oldu orası.
Benimki bayağı bir saçma oldu.
Benimki güzel oldu. Da bir tane yeri kötü oldu ya. Orayı ne yapayım anlamadım.
Bak.
Ya yapayım lazım. Benimki bitti.
Bir dakika bakma benimkine.
Bakmıyorum ki.
Benimki de biraz
Ha, şöyle yapacakmışız. Böyle mi? Yok, ayrı oldu lan. Lan kırdım, yine aynı bloğu koydum. Lan değişmiyor. Yeri kırmıyorsun değil mi? Yer, yeri kırmak yasak.
Yo. Yeri kırmıyorum ben.
Ben kırdım, geri koydum çünkü.
Kaç tur oynayacağız?
Bilmem. Bir tur oynarız.
Ya bir tur mu?
Bir tur iki tur filan.
Beş tur.
Oha!
Olur.
Abarttın. Zaten video altı dakika oldu, bir tur oynayalım.
Bu mu? Oo. Benimki de bitti.
O zaman ilk önce...
İlk önce seninkine bakacağım ben.
Tamam gel. Arkadaşlar yap e, yapılarımız bitti.
Bir dakika.
Lan sakatlığına tüküreceğim.
Oo.
Güzel olmuş.
Evet.
Ben zeki çok merak ettim de.
Yapamadım ben.
Nasıl?
Yapamadım.
Bakayım. <laughs> Bu ne? <laughs> Olmuş. Niye bitti dedin ki o zaman? Bitti niye dedin ki? <laughs>
Kaç dakika oldu? Bir, bir tane daha tur oynayak.
yedi dakika. Evet.
Videoyu durdur, bunları kırak.
Tamam. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Bunu e, kırıp devam edeceğiz.
Eğilim.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer de yatak yapacağız arkadaşlar. E, ama hızlı yapmaya çalışacağız. Değil mi Barkın? Çünkü zamanımız çok az kaldı.
Kaç dakika?
Kaç dakika? E, şu anda yedi dakika. sekize geliyoruz.
Sekize mi bitireceğiz? Tamam.
Yok. sekizinci dakikaya geliyoruz.
Ya bu yatak benim için kolay. Havda mı yapacağız?
Hı?
Havda mı yapacağız?
Bilmiyorum, istediğin şekilde yap. Benimki
E altındaki şeyi nereden koyacağız?
bu tahta.
O tahtayı nereden koyacağız?
Bilmiyorum, onu koyarsın. Ben onun nasıl yapıldığını biliyorum.
Ben de oldum.
Benimki çok az kaldı.
Ne çabuk.
Bitti.
Ne çabuk da. Havada yaptın değil mi?
Yo.
Ben tahtaların nasıl yapılacağını bilmiyorum. Yoksa yaparım da.
Sen benimkini görünce kesin güleceksin ha.
Belki ben o tahtaları koymasam olur mu?
Bana ne? Şey yapacağım.
Yatalım mı?
Tamam.
Bir dakika. Komik oldu değil mi sanki?
Hayat. Ha?
Sanki komik.
Evet. Ama güzel oldu. Yat.
Hızlı bitirmeye çalışıyor. dokuzuncu dakikadayız.
Tamam, az kaldı zaten.
Ama üçüncü tur yapmayacağız ha. iki tur yapıyoruz. Arkadaşlar e, bir dahaki yapı kapışması videosunda eğer yetiştirirsek daha fazla e, bölümden oluşacak. Mesela e, bir dahakine saat yapacağız diyelim. Ondan sonra yine aynı videoda başka bir şey yapacağız. Başka bir şey eğer zamanımız yetişirse. Zamana bağlı yani.
Tamam, benimki de bitti.
Ben seninkine geleceğim.
Tamam gel.
Bakma. Ama. Vay güzel olmuş. Hani benimkine gel.
<laughs>
<laughs> Yatak dedin, yatak işte.
Hayır.
<laughs> Yatak var.
Hayır.
<laughs> Çok komik oldu.
Benimki daha güzel olmuş bence.
Benimki lan.
Yani ikimizin.
Bak şey e, bir tane e, Cem abi, Cem abi var ya hani, Cem Saraç. O da şey Master Builders <laughs> hani şey yapmıştı, birinci olmuştu, hatırlıyor musun?
Evet, onu biliyorum.
İzlemiştik.
İyi arkadaşlar, ben uzun zamandır video çekemiyorum. Çünkü şey güncelleme olduğu için hesabımı unuttum ben.
Hesabın şifresini unutmuş galiba. Öyle bir şey.
Evet. Öyle.
Ee, arkadaşlar videomuzu isterseniz bitirelim. Değil mi?
Evet.
Ses gelmiyor. Ne oluyor? Ses gelmiyor.
Bu yasak olmamış, söyleyeyim sana.
Evet, güzel olmuş.
Hiç yok.
Kendini sen de <laughs> Bak sen de kendini kır.
Krinka.
Ama çok güzel yaptım ben burayı ya. Bayağı bir iki saatimi harcadım ben burayı var ya.
Videoda mı yaptım?
Yok, burayı ben videoda yapmadım. Video dışında yaptım.
Video dışınca şey yapalım mı biz? E yapak. Bunu bitirdikten sonra.
Yok ya.
Hadi.
Yok.
Ben yapacağım kendim.
Burada mı?
Yo. Kendim falan.
Arkadaşlar ben buraya bayağı uğraştım ama. Şey, e, önceki e, seri tanıtım videosunda şurası vardı, o vardı. Bir de yerler şöyleydi.
Allah.
E, ben öyle kötü olur diye şey yaptım. Birbirimize bakmayalım diye camlar şey yaptım. Bir de dışına çıkmayalım diye şu, şu taşlardan koydum.
Bu ne lan? Ok mu?
Uy- uyuyalım diye de şunları yaptım.
O ne be?
Güzel.
Okey mi ne?
Okey. on on nokta K.
Okey.
Önüne gel. Benim olduğum yere. Daha iyi bakarsın. Gel. Kapıyı da kapat.
Tamam.
Okey ne demek biliyor musun? Oyun kapısı.
Tamam hadi. Bitirelim videoyu.
Evet arkadaşlar, yanıma gel Barkın.
Canım.
Ee, bir dahaki yapı kapışma videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ee, bay bay. Değil mi?
Evet. Bay bay arkadaşlar.
Bay bay. Allah Allah.
La la la. Ben flat saçımı yapacağım kendime güzel bir.
Bay bay.